Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle bir hızlı maç atalım istedim. Şöyle bir PUBG Mobile videosu. Hiç bu aralar atmıyordum. Şöyle bir girelim PUBG Mobile'e. Hızlı maç. Oyunun açılması biraz 10 saniye var. 6, 5, 4. Nereden geçiyor? Yasnaya'dan. O zaman şu Tokilere gideriz. Yani şurada Tokiler vardı. Tokilere atla. Adam gelir buraya ya. Çok gelir. Böyle en baştaki Toki'ye gidebilirsek. Ya da en sağdaki. Aynen burası iyi. Evet. Aa, adam geldi. Aa, tava mı o? Gel gel gel. Silah vardı ama almadım. Nerede? Burada mısın sen? Yok, burada değil. 556 var. Karşı dairede mi? Aa, burada da silah. O silah mıydı? Evet, silah. SLR gel. Bak arkadan tabancayla sıkıyor bak. İyi ki tavayı almışım. Tavaya denk geldi. Aç. Kapı aç. Heh. Bakalım burada yok. Nerede bu? Nerede bu? Buraya mı saklandın aşağı? Lan bu nereden çıktı? O nereden çıktı? Ödüm koptu ya. Neyse bakalım çatıda. Çatıda da yok. Ah, inerken gördüğüm pompalı. Gel buraya. Bakalım bakalım bakalım. Kimse yok. Ses var ama aşağıda. Bir iki ses duyuyorum ben. Çatışma, o maskaralı. Severiz. Hadi gel yukarıya ya. İki ayak sesi var. 2 3. Hayır, karşı dairede de var. Ha, bak tabancayla vuruyor birilerini. Kardeşim gel yukarı işte ya. Uğraştırma bizi. Ben iniyorum aşağı. Ha, bot mu? Ha, bot. Bot bot bot. Silah yoktu herhalde botta ya. Tabanca mı vardı, ne vardı? Göremedim. Aynen. Mesut komiser var. Hadi gel bakayım yukarıya. Lan ne korkak çıktınız. Bu adamın lootunda ne vardı? O pompalı var. Hadi gelin yukarıya be.
Adam da yok ki buralarda. Vuralım. Karşı binada var herhalde. Ses alıyorum ama. Neredesiniz ya? Hadi be. Adam mı? Aa, adam. Bot bot bot. Botmuş. Aşağıdakiler mi geliyor? Öyle bir ses aldım ama. Aşağıda bir kişi var şu an. Bir ayak sesi var. Ben şu botu bitireyim. Çalmasınlar. Aynen. Hadi gelin. İki ayak sesi oldu. Neredesiniz siz ya? Hadi hadi ya oğlum, iki kişisiniz. Rushlasın. Hadi. Ha, geliyorlar galiba. Hadi hadi hadi, geldi geldi geldi. Alt katta o. Püm. Bir. Oo, grozası var. Yavaş yavaş yavaş. Grozaya bak. Geliyor bak. Artiste bak. Ne varmış? Oo, kit falan var. Oo, Groza M4. En sevdiğim. 6x de var. Uf. Alalım alalım. 6x M4 varsa tamam, maç bitip. Atalım şu pompalı mermisini de atalım. Attık. Şu 6x çok iyi ya. Bakalım bakalım bakalım. Kimse yok buralarda. Groza'yı reload edelim diye. Aynen. 9 kişi kalmış. Adam mı o? Evet adam. Bot mu? Bot değil herhalde. Aynen. 6x efsane ya. Bakalım bunun arkadaşları var mı? Var mı? Var mı? Şimdilik bir şey gözükmüyor ama. Bakalım bir. Şu anlık kimse yok. Arkam temizse sıkıntı yok. Öne doğru ilerlerim. Bakalım bakalım bakalım. Burada sesler var ama gitsem mi gitmesem mi? Neyse gidelim bir ya. Hop patla. İlerleyelim bakalım. Bir üst kata çıkalım bakalım. Kimse var mı yok mu? Bakalım şurada bir sargı basalım. Adam mı girdi o kulübeye? Ben mi yanlış gördüm? Adam da herhalde. Ya da bot. Bir tane sisim var. Bir iki tane. Şunları basalım da. Şimdi ölürüz falan. Enerji bas bas bas. Bir tane daha basalım.
Bir tane daha bastık. Atla aşağı. Hop. Arkam temizse sıkıntı yok. Aa, adam var. Oo, orada ne oluyor ya? Aa, headshot attım. Kör olanlar artı bir. Oğlum o neydi? Aa, çık dışarı. Hop, güzel bir sprey. Alan dışı kaldılar. Öldüler onlar şimdi. Aa, Türk birisi araba bitirdi. Hadi hadi hadi. Ama kimse yok burada. İlerlesem mi? Aa, adam. Kulübede gördüğümüz adamdı. Yeni mi çıkıyorsun sen ya? Bir Türk ekip kaldı. Alan dışılar ama. 2-3 baygını alan dışı. Alana gitti birisi. Birisi de alana gitti. Kesin orada baygın var ama. Alana gitti. Aa, baygın baygın vur vur vur. Groza 3x çok sekiyor. Neyse. Bakalım oradan baygın çıkar bir tane daha. Ulan adam gözümün önünde gitti ya. Son saniye gördüm adamı ya. Üf. Bakalım orada baygın var mı? Belki. Bir şey yok. Aa, 1 vs 1 kaldık zaten. Şu arkam temizse şu taraf. Hiç sıkıntı değil. Ön tarafında olsa alırız. Tahminimce sol tarafta ama. 8 kill çok iyi. Sis atalım bir tane. Karşı tarafa şunun önüne yatarım ben. Alanı geldi. İlerleyelim. İlerle ilerle ilerle. Şunun önüne yattım ben. Hadi Allah'a emanet. Tahminimce ya kulübenin oradan çıkacak ya da sol tarafımda. Gerçi sol tarafımda olsa vurmuştum. Adam mı? Aa vallahi adam. Hop baba baba cana bak ya. Neyse güzel bir sprey attık en azından ya. Güzeldi bence o kulübeye attığımıza göre. Böyleydi hızlı maç arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bilgilendirici videolar da gelecektir. Hoşça kalın.